yirmi dört yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi gününden cümleten günaydınlar, hayırlı işler, bol kazançlar, iyi haftalar diliyorum. Adana'dan ArapBaba ben. Evet dostlar, dokuz koşulu Bursa programı günün dördüncü koşusuyla ikinci altılı tahmin yorumlarımızı sizin için yapacağız. Günün dördüncü koşusunda altı numaralı Majestic Endeavor bizim favori atımız. Rakipleri ise bir, dört ve üç. Günün beşinci koşusunda altı numaralı Özalkan banko atımız. Günün altıncı koşusunda yedi numaralı Avşar banko atımız. Günün yedinci koşusunda dört, üç, yedi ve sekiz numaralı atları ön planda tutuyoruz. Yazmak istediğiniz at varsa yazarsınız. Günün sekizinci koşusunda üç ve iki numaralı atları ön planda tutuyoruz. Günün son koşusunda dokuzuncu koşuda dört, on ve dokuz numaralı atları ön planda tutuyoruz.